Leman, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bak Leman bak bak.
Hiç beklemiyordum ya.
Yıllar sana.
İyi ki doğdun.
Pastayı da çek.
Gittiler benimkiler.
Ay ya nasıl şaşırdım anlatamam şu anda. Ay çok güzel olmuş pasta.
Beğendin mi?
Evet gerçekten çok güzel.
Gördün mü kız yoksa?
Vallahi görmedim. Anne şu kolayı çektin mi?
Çok güzel ama papatyalı kız.
Yazıyı da okudun mu Leman?
Evet. Oraya astsubay yazsaydınız ya keşke.
Yok sen koca beklemiyor bakımda.
Ay çok güzelmiş
Sen kazan da öyle yazar.
İnşallah, inşallah.
Hadi dilek de.
Dileğini tut subay.
Emir bak bak doğum günü kutluyor.
Gel.
Gel sen de üfle gel.
Gel ablanın doğum günü. Gel mama üfleyeceğim
Ne oldu?
Sen gel, sen gel.
gel.
Gel hadi üfle.
Üflüyorum.
Ver bana. Hadi sen de üfle.
Allah'ım umarım astsubaylım olur, bir de zengin koca bulurum amin.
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 Hadi üfle.
Derdim zengin kocaya düştü.
İnşallah, inşallah. Rabbim inşallah.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun Leman.
Bahtı açık olsun.
Teşekkür ederim anne.
Böyle kızlara
Emir pastaya dokunma.
Öpüş beni.
doğum günü kutlu olsun.
Anne benim şeyde
Nice yılları olsun. Rabbim sağlıklı, mutlu, ömrü bol olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi manyak yaşlandım.
Yanımda otursaydı belki ona açılırdım. Ne derdim biliyor musun? Bayan köpek lafa şöyle başlar.
Bir tane mi aldın anne?
Hüsniyeciğim, seni uzun zamandan beridir seviyorum.
Üç tane mi aldın?
Hem de çok büyük bir aşkla.
Altın mı aldın kız?
Seviyorum.
Altın altın.
Annem kendine bakayım şey almaz altın.
Kalbim küt küt atıyor. Sana bayılıyorum.
Aa çok güzelmiş. Anne bunları sen seçmedin değil mi?
Söyle, benden daha iyisini mi bulacaksın?
Sen hediye mi?
Yakışıklıyım, kuvvetliyim.
Ben almadım valla.
Yanındaki kızı götürdü.
Eminim sen de beni seviyorsun ama
Bakayım.
Beğendin mi?
söyleyemiyorsun. Belki de benim için
Küpe almış.
Güzelmiş.
çıldırıyorsundur. Ah bir konuşsan, bana içini döksen.
Yanımdaki kızı götürdü.
Hüsniye, benimle evlenir misin? Hemen cevap verme, düşün. Ama benimle evlenirsen seni mutlu ederim.
Söndür şimdi Emir.
Düğünümüzü en büyük salonda yaparım.
Aa bu da çok güzelmiş.
Sana bir şey daha söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben çok çocuk severim.
Tabii Leman.
Hadi üfle.
Bana bir düzine çocuk yaparsın değil mi?
Ay inşallah o da.
Bunu biraz yan takacağım.
Asubay olursan
Alkış.
Al bir tane güzel oldu. Anne rengini de mi?
Alkış Ümit.
Bunu sen mi seçtin?
Kız seçti. Kıza dedim ki
Ama
ama gerçekten ama çok güzel oldun değil mi?
o da senin gibi dedim.
Aferin aşkım. Bak Leman'a ne hediye almışım ona bakalım.
Bakalım son poşetten neler çıkacak.
Aa,
Aa bu da çok güzelmiş.
odada bile kalır.
bu da güzelmiş.
Sofra bezi. <laughs>
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Beğendin mi? Zeki beğendin mi?
Vallahi beğendim, çok güzel.
Ulan kadının ateşi başına Köpek de iki laf
Altın değil mi?
Aşkım dokunma. Birazdan bunu kesip yiyeceğiz, tamam mı aşkım?
Açan sensin ulan.
Ay kutusu bile çok güzel.
Ulan ergene. Ah ulan. Seni
Kutuyu açıyorsun açıyorsun bir şey çıkmıyor.
Kahvede yine toplantı varmış.
Ay çok güzel.
Başımıza Bir çare bulmazsak yandık kızım.
Ne bir şey görünmüyor.
Kolyemi göstermek istiyorum.
Üzülme be kendine.
İçinde ne var?
Uuu.
Güzel kaç ayar?
İçinde ne var? İçinde ne var?
Mısın rica ederim.
Arkadaşlar, Suat Bey de geldiğine göre konuşmaya başlıyorum. Dinleyin arkadaşlar. İşler oldukça basit. Makbule Hanım'la konuşmaya gittim.
İçinde ne var?
Kapıda Mali onun kadar güçlü birini bulup onun karşısına çıkarmak. Yani...
Emirime hediye yok.
Dur kız hemen bakma.
Elinden aldım.
Olmaz.
Doğum günün kutlu olsun.
Kanunsuz bir olay. Buna razı olmayız. Rasim haklı.
Emir dur.
Kaba kuvvet çare.
Ne kadar da meraklıyım.
Sizin hakkında imansız diye.
Orijinal mi bu?
Polo.
Orijinal. Ablamın tavsiyelerinden aldım.
Yani beni görüntülü aradı, ben de onu önerdim.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bunu da çok beğendim.
Oy, oy, sen daha iyilerine layık.
Evet.
Sana zengin koca olacak.
Gerçekten mi?
Seneye doğum gününde sana koca armağan edeceğim.
Ay tek hayalim. Anne sen sana da zengin damat geliyor reis.
Hadi iki tane zengin.
Şurada altın kolyem, şurada polo cüzdanım, şurada şapkam, atkım, bir de annemin aldığı takılar var çantada.
Bahtınız güzel olsun.
Bir de eniştemin verdiği
500 TL Brezilya fönü paracığım var. Doğum günü hediyem.
Leman ne kadar güzel çıkıyor anlatamam. <laughs> Tamam, yeni yıl için anne söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben de Yüksel ablayla da çek.
Tamam, yeni yıl için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağlık, mutluluk, neşe, para, her şey olsun gönlünüzce.
Amin. Anne senin?
Ne diyeyim kız?
İçinden ne geçiyorsa.
Keselim.
Sizin bu mutluluk yetiyor bana.
Emre teşekkür
Başka bir şey istemiyorum.
Siz mutlu olun yeter.
Tamam. Emir, senin söylemek istediğin bir şey var mı yeni yılla ilgili?
Söyle mutlu ol ablacığım.
Siz mutlu olun yeter bana.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Sen zaten bilmezsin. Barış yeni yıl için.
Yeni yıl mutlu geçsin.
300 abi.
Allah'ım dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Amin.
Herkesin istediği olsun. Herkesin gönlü hoş olsun.
Mutlu ol.
Leman'da bir tane koca bulsun, o da gitsin. Ben de bir manita bulayım falan.
Amin. Amin. Ona daha çok amin. Leman senin yeni yılla ilgili. Barış bunu hiç kaybetme. 2-3 yıl sonra bakarız.
Ben asubay olmak istiyorum. Sonra zengin koca bulmak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Artık dayanamıyorum. Koca istiyorum.
Neyse yayını kaldıralım. Ben sadece biletin bana 15 milyon çıkmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bay bay.
Biz de buradayız.
Barış durdur.
Biz de buradayız.
Barış durdur.
Avansı görelim bak.